Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Narsizm hakkında bilinen en büyük yanlışlardan biri adını aldığı Narkisos'un kendisine aşık olduğu yanılgısıdır. A seçeneğine baktığımızda narsizm hakkında bilinen birçok yanlış bilgi olduğundan değinilmiştir. Devam ediyoruz metnimize. Oysa o kendine değil görüntüsüne aşık olmuştu. Günümüzde kendilerinden çok Instagram profillerine aşık olan insanlar gibi yapılan birçok araştırma günümüzde narsist kişilik bozukluklarının büyük bir artış halinde olduğunu gösteriyor. Baktığımız zaman D seçeneğinde birçok araştırmanın narsizmin arttığını gösterdiğinden söz edilmiştir metnimizde. Google'ın bilimsel nitelik taşımayan verilerine göre günde ortalama bir milyon selfie çekiliyor. Amerikan Psikiyatri Derneği ise bu takıntıyı selfitis adında bir hastalık olarak değerlendiriyor. Selfie çekimlerinde çevrenin, bağlamın, durumun bir önemin olmayışı, asıl konunun ve odak noktanın ben oluşu bu durumu narsizm boyutlarına taşıyor. Baktığımız zaman burada günümüzde narsizmin sosyal medyada kendini gösterdiğinden söz edilmiş. Aynı şekilde narsizmle selfitis adındaki hastalığın ilişkili olduğundan yine söz edilmiştir. Narsizm sosyal medyada beğenilmek isteme hali olarak karşımıza çıkıyor. Görüntümüz ne kadar beğeniliyor, oluşturduğumuz profilin ne kadar takipçisi var gibi sorular hayatımızın odak noktası oluyor. Dorian Gray'in portresi gibi sosyal medya portresi de bozulmayan en beğenilen halimiz olarak kalıyor. Bizden başka önemli bir olay olmuyor. E seçeneğindeki ifadeye baktığımızda narsizmin kişinin geçmişiyle bugünü arasındaki bağını kopardığından bu metinde söz edilmemiştir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır.